Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir ortamdayım, gördüğünüz gibi mükemmel bir çalışma odasındayım. Burası ablamın evi. Yanımda bu kitabı getirdim. Bugün hiçbir şey çalışamadım. Şu anda akşam saatleri saat yediye geliyor. Birazcık tarih bakacağım. O yüzden kısa bir çekim yapmak istedim. Hem de böyle bir ortam bulmuşken. Çok hoşuma gitti. Keşke bizim evde de böyle bir şey olsa. Kısmet arkadaşlar. Şimdi ben o zaman hemen bir çalışmaya başlayayım. Bu arada ben bir karar aldım. Aa, onları hemen size söyleyeyim. Burası Bağcılar arkadaşlar bu arada. Bu tarz şeyler o kadar normal ki. Müzik çalıyor. Şimdi ben bir karar aldım. Öncelikle bunu size söylemek istiyorum. Sesim geliyor mu acaba ya? Sesim gelmiyor olabilir. Biraz yakınlaştırayım bir saniye. Şimdi ben bir karar aldım. Ee, bu kararım şöyle. Bu önümüzdeki bir buçuk iki ayımı sadece tarih ve coğrafya dersine verip bütün konuları bitirmeyi düşünüyorum. Sonrasında matematik, Türkçe diye ilerleyeceğim. Ama aynı zamanda Türkçeyi de ilerletebilirim. Ona tam karar veremedim. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi bütün konuları mesela gün içinde çalışmaya başladığım zaman kafam çok allak bullak oluyor ve canım mesela iki dersten sonra asla bir şey çalışmak istemiyor. Bu dün de bir tane video izledim. E, doksan iki puan alan bir tane bir kişiden. E, o da demişti ki hani bir ay mesela coğrafya, bir ay tarih, bu şekilde ayırıp hani dersleri bitip bitip diğer derse geçmek daha mantıklı demişti. Bu da bana bir mantıklı geldi. Çünkü gerçekten aynı ay içinde bir sürü ders çalışmak beni zorluyor. Böyle bir yöntem deneyeceğim. Şu anda bir de Ahmet Uğur Karakuza hocadan e, tarih dinlemeye başlayacağım. Onun kitabını bekliyorum şu an. Kargolarım hala gelmedi. Yani kargolarım gelecek diye iki video öncesinden söylemiştim size. Belki hatırlıyorsunuzdur, yani izlemişsinizdir. İzlemediyseniz de şuraya ya da şuraya <laughs> koyuyorum. Ee, o hocanın kitabı inşallah gelirse onun konularını izlemeye başlayacağım. Yani şu an için sadece tarih ve coğrafya ilerleyeceğim. Çünkü zaten Engin Hoca da her hafta bir tane konu yayınlıyor. O yüzden beni hoca çok sıkmaz. Zaten biliyorum Bayram Hoca'dan dinlediğim için. O yüzden önümüzdeki iki hafta beni sadece tarih ve coğrafya çalışırken göreceksiniz. Bilginiz olsun. Şu anda da yanımda tarih kitabım var. Birazcık tarih çalışacağım. Çok fırsatım yok çünkü. Öyle. Şimdi bugün ilk dersi olan tarih çalışmasına başlıyorum. Yarın da inşallah kargolarım gelirse, şu anda kuryede görünüyor çünkü. Lütfen gelsin artık. Kitap yurdu gerçekten ucuz olmasına rağmen bir hafta oldu ya. Bir hafta. Öyle inşallah gelir, ona da başlarım. Şimdi ben birazcık çalışayım arkadaşlar. Sonra tekrardan görüşürüz.
People around me, dancing and laughing, but I'm cold as an ice cream. It sounds like a silent night, according to the season. I got a million reasons to smile. Apparently I'm chilling. Well, actually I'm petrified. It was, it was supposed to be a special, right? But I feel like I'm all alone tonight. Something's wrong and I can figure out what is it. What's the missing thing? The void remains unknown and all is back to being nothing. What's the missing thing?
Selam. Arkadaşlar kargom geldi. Şükürler olsun. Kitap yurdunun kargosu geldi. Allah'ım sana şükürler olsun. Gerçekten. E, sonunda benim kargolarımın olduğunu hatırlamışlar. Çok bakın paragraf kitabım sonunda geldi. Her gün artık kırk paragraf çözebileceğim. Allah'ım. Şu koku var ya, müthiş bir şey ya. Çok güzel kokuyor. Herkesin ilk almanız gereken paragraf kitabı dediği kitap bu. Bir de paragrafın ritmi var. Onu da alacağım. Ama önce bu. Sonra diğerine geçelim. Tarih yaprak test. Ee, yaprak test biçimlerini daha çok sevdiğim için yaprak test aldım. Bunu bir deneyeceğim. Çok da azmış ya. Çok inceymiş. Ama çok güzele benziyor. Zaten yedi iklim. Şu anda dinlediğim hocanın yayın evi. İşte. Şampiyon. Çok güzel. <gasps> Bu ne? İşte. Bir şey söyleyeyim mi? Bu gelmedi. Belki düşmüştür falan diye çok korktum ben. En önemli harita. Artık bunu bir yere asabileceğim. Çok mutluyum. Hadi bir şey olmadan kaldıralım. Arkadaşlar bakın. İçi var ya tamamen böyle hani şey kağıtlar vardır ya böyle renkli kaygan öyle. Çok kaliteliymiş. Ben fiyatın neden bu kadar pahalı olduğunu düşünüyordum ama hak etmiş gerçekten de. Ay, hepsi çok güzel kokuyor. Ay bayılacağım. İlk kargomuz bu şekilde arkadaşlar. Şükürler olsun kavuştuk. Bugün paragrafla başlarım. Sonra da devam ederim bakalım nasıl olacak.
I'll be had enough now before I start to over, 'cause questions are coming. I don't wanna have to explain. I'll give myself a chance to send it off, unlock the ghost.
Arkadaşlar hepinize selam. Şimdi bugün günlerden on beş Eylül Cuma. Gördüğünüz gibi şöyle bir program yaptım kendime. Paragraf kitabım dün geldiği için paragraf çözdüm. on tane paragraf çö- sorusu çözdüm. Belki sizin için çok az olabilir. Yani çok az gelebilir size. Yani başlangıç için bence ideal. Yani en az on paragraf çözeceğim. Hani bu yarın yirmi de olabilir. Öteki gün kırk da olabilir. Ama şu an için benim için on. Çünkü ben çok fazla paragraf çözmeyi sevmiyorum. Böyle yavaş yavaş kendimi alıştırmak istiyorum. Direkt kırktan başlayıp soğumak istemiyorum paragraftan. Şimdi bunu çözdüm. O yüzden tik atıyorum. Dün de Engin Hoca e, coğrafyadan altıncı, yedinci ve sekizinci videoyu yayınladı. E, bu yer şekilleri videosu. Yani o da şöyle hemen göstereyim. Bakın Türkiye'nin yer şekillerinden bu iç kuvvetler ve dış kuvvetleri yayınladı. Jeolojik zamanları yayınladı ve Türkiye'nin ana şekillerinden de dağları e, en son yayınladı. Ben dün hani dağlar hariç dün izledim gece yatmadan önce. Zaten hani bu konuyu bildiğim için tekrar amaçlı olsun diye. Bugün de dağları izledim biraz önce. Dağlar da bitti. Şimdi bununla ilgili herhangi bir test vesaire çözmeyeceğim. Çünkü bu konunun tamamının bitmesini bekliyorum. Hoca da galiba diğer konuyu hafta yayınlayacak. Yani böyle hafta hafta yayınlıyor. Çünkü yani diğerini geçen hafta yayınlamıştı ilk konuyu. Bunu da bitirdim. sekizinci videoyu da izledim. E, bugün bir de Ramazan Hoca biliyorsunuz ki belki biliyorsunuz yani çok kişi biliyor. kırk üç günde tarih konulu bir program oluşturdu. Onun da ilk üç videosunu izlememizi istiyor bizden. Ben şu anda aslında hani Ahmet Uğur Karakuza Hoca'dan devam edeceğimi size söylemiştim, biliyorsunuzdur. Onun da ilk beş videosunu tekrar edeceğim. Ama e, hani Ramazan Hoca'nın videolarıyla da aslında bir yandan devam etmek istiyorum. Şu an için e, ilk üç videosunu izleyeceğim. Çünkü e, o konularla ilgili soru paylaşacakmış. yirmi dört saat kalıcı bir soru bu. yirmi dört saat o soruları yani kaybetmek istemiyorum açıkçası. Hani o soruları, o sorulardan eksik kalmak istemiyorum daha doğrusu. E, o yüzden onun da ilk üç videosunu tekrardan izleyeceğim. Ama bir yandan da Ahmet Karakuza'dan da devam edeceğim. Zaten şu an o hocanın henüz kitabı hala gelmedi. E, kitabı gelmediği için de sadece videolarını dinleyebiliyorum. Öyle tekrar aklımda kalsın diye. Bu da bu şekilde. Şimdi tarih, e, konu, yani tarihe geçiş yapacağım. Önce ilk üç videoyu bir izleyelim. Zaten iki çarpıda izlerim. Çünkü daha önce on kere falan izlediğim bir video. Hemen iki çarpıda izlerim. Akşam da zaten hoca video, e, yani soruları yayınlar. Soruları da çözerim. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar.
Bu arada bir de size bir anket yaptım YouTube üzerinden. O ankette hani videoları ne kadar sıklıkla paylaş paylaşayım diye bir soru sordum. Hani haftada bir mi yoksa iki üç günde bir mi videoları görmek istiyorsunuz ya da her gün mü atayım diye. Her gün yüzde yetmiş sekizde en son baktığımda, yani aslında çoğu insan her gün paylaşmamı istiyor ama bir tane yorum gördüm. Galiba ismi Dilara'ydı. Buradan teşekkür ediyorum yorum yaptığı için. Yani her gün video atarsam eğer hani bu videonun editiyle vesaire uğraşacağımdan kaynaklı ders çalışmaya odaklanamayacağımı söyledi. Aslında bu çok doğru geldi bana. O yüzden ben de pazartesi, çarşamba ve cuma günleri üç gün, hafta içi üç gün olmak üzere video paylaşacağım artık. Bir videoyu yarın atacağım. Şu an çektiğim videoyu cumartesi oluyor. Umarım bu şekilde izlersiniz. Şimdi ben tarih videosunu izlemeye geçiyorum. Buradan çalışanlara da iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hakanlar şehri diye geçer. Oldu mu? Peki
Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan ee, çok kısa bir konuşma yapıp gideceğim. Kitaplarımı göstermeye geldim size. Bakın. E, bu kitaplar arkadaşlar Tasarı Yayınları. E, Tasarı Yayınlarından birisi gönderdi bana. Sanırım K P S S'ye bu sene ilk defa kitap hazırlamışlar. Yani çok emin değilim bundan. Daha, daha önce D G S kitapları vardı. İncelediğimde gördüm. Bunları da bana göndermişler. Buradan e, çok teşekkür ediyorum kendilerine gönderdikleri için. E, bu dört tane kitap. Ben sorularına baktım. Soruları gayet bence kaliteli yani. Normal soru bankaları gibi. Zaten çözeceğim bunları. Çözdüğümde de görürsünüz. E, paylaşırım tekrardan da. Bugünün hedeflerini size göstermiştim. Biraz önce Ahmet Karakoza Hoca'nın ilk beş videosunu tekrar ettim. Ama Ramazan Hoca'nınkini etmemeye karar verdim. Çünkü Ramazan Hoca'yı galiba edersem çok fazla kafam karışacak. Ahmet Hoca biraz böyle ayrıntılı anlattı. Yani biraz değişik anlattı. Zaten tarihte çok iyi değilim. Bir de onu dinlersem böyle kafam çok karışır gibi geliyor bana. O yüzden şimdilik onu yapmayacağım. Ee, başka şu an saat çok erken. Saat daha dört. Yani bir şeyler daha yapabilirim. Ne yapabilirim diye düşünüyorum. Akşam zaten Ramazan Hoca'nın attığı soruları da yapacağım. Şu anda da yapabileceğim aslında bir şey yok. Belki işte coğrafyayı böyle bir tekrar ederim. Sonra tarihi ezber yaparım falan. Hani böyle sürekli tekrar şeklinde gidecek. Bu şekilde videoyu burada kapatalım. Bundan sonraki video biliyorsunuz ki pazartesi günü gelecek. Ee, teşekkür ederim beni takip ettiğiniz için ve izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bol bol çalışın. Çalışmalarınızı bırakmayın. Umarım başaracağız arkadaşlar. İnsanlara inat başaracağımıza inanıyorum. Bu arada bunu da söylemeden geçmeyeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.